Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyordum, kusura bakmayın. Hem bir video atmak istedim hem de bir daha hala tanışma sürecini atlatamadık. Kanal da hala ilerleyemedi, aynı konumda da. Belki bu konulara bir açıklık getiririz. Hem de Almanya'da geçirdiğim bu süreç içerisinde hem hayatımda olan gelişmeleri aktarayım size. Hem bazı gördüğüm şeyleri anlatırım belki. Öncelikle bu videoyu beğenip yorum yapmanızı rica ediyorum. Şimdi size süreçten bahsedeyim isterseniz arkadaşlar. Ben Kasım 14 gibi 2024 Kasım 14 gibi Almanya'ya giriş yaptım. Fransa'dan. Fransa'da bir 4-5 ay kadar bir çalışma süreci, öyle bir hamdım, piştim, yandım süreci oldu. Avrupa'nın ne olduğunu orada çözdüm çok şükür. Buraya gelince biraz profesyonel gibi oldu. O yüzden şükürler olsun Allah'ıma. Her neyse arkadaşlar, 14 Kasım'da giriş yaptım. 28 Kasım'da Heim'e giriş yaptım. İşte kamptan çıktım. Yani bu kendi alanımız yani. Odamız, kapımız, anahtarımız, her şey cebimizde. İşte Aralık 28 gibi buraya gelmiştim. Hayır. Aralık 28 miydi? Kasım. Her neyse arkadaşlar, 2-3 ay içerisinde işte 45 gün orada kaldım. Bir süredir de buradayım. Hiç günleri saymıyorum zaten. Günleri saymamak lazım. Zaten çalışmıyoruz, bekliyoruz. Devlet bize ayda 397 lira, yani 397 euro para veriyor. Yani geçimimizi o parayla sağlıyoruz. Sigaramız, her şeyimiz onun içinde. Tabi bu para bana yetmiyor. Ben hani Türkiye'den, ailemden destek alıyorum. Neyse odur, anlatalım yani. Eğer gelmek isteyen arkadaşlarım olursa en azından kafalarında bazı şeyler belirlenebilir. İşte ufak tefek hani bir şeylerle uğraşmak gerekiyor. Zaman geçirmek için, bir şeyler yapmak için. Haberiniz olsun. İşimi buldum. Ben mesleğim kebapçılık. İşte mesleğim üzerine aynı bulunduğum bu şehirde otobüse biniyorum, önünde iniyorum. Allah'a şükür. İşimi buldum, evraklarımı yolladım. Bununla ilgili haber bekliyorum.
Galiba yabancı vatan, yani yabancı bürosu ilgileniyor bununla ilgili. Ben yazımı yazdım, yolladım sözleşmelerimi falan iş yeriyle alakalı. İş yeri sahibimle beraber sağ olsun o da hala buradan görüyorsa selamlarımı göndereyim. Böyle işte arkadaşlar. Hani biraz daha geriye gidelim dersen hani kendimden bahsedeyim biraz. Ben 1989 Gaziantep Şehit Kamil doğumluyum. İlkokul 8'e kadar okudum. Ondan sonra ilk mesleğim trikotaj, kazakçılık, tekstil. Arkasından iplik sektöründe çalıştım. Halı ipliği, triko ipliği. Ondan sonra penye sektöründe çalıştım. Yani değişik sektörlerde çalıştım. Yani seyyar satıcılık yaptım. İşte kebapçılık yaptım. Bakkalcılık yaptım. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen bütün işleri yaptım. Fırıncılık hariç. Yani fırıncılığı da kısmi olarak yaptım ama tamamen yapmadım. Onu da öğreneceğim ama. Bir sonraki seviyem fırıncılık yani. Her neyse arkadaşlar, işte 2024'ün Haziran ayında yurt dışına çıkmaya karar verdim. Ani bir karar oldu. Bir yakınım çağırmış. Ben de kalktım gittim. Bir iki ay çalıştım, anlaşamadık, olmadı. Allah herkesin kalbine göre versin. Ondan sonra baktım hani Fransa iyi bir yer değil arkadaşlar. Fransa'da kendi görüşüm yani, herkesin görüşü farklıdır. Ben yaşayan birisi olarak söylüyorum. Hani dilin olmadığı için seni çırak pozisyonda görüyorlar. Hani istediğin kadar usta ol diyor. Ben ustayım baba. Sen istediğin kadar çıraksın desen de ben ustayım. Ben dil bilmiyorum diye ben kebapla sapladığım kıymayla ben Fransızca mı konuşacağım kardeş? Yani ben içeride imalatla ilgileniyorum. Sen benim evrağımı yapacaksın. Ben içeride geçip paşa paşa çalışacağım. Üreteceğim, sen satacaksın. Üreteceğim, sen satacaksın. 40 tane şeyi bahane ediyorlar. Bilmem neyi bahane ediyorlar. Yani ben Almanya'ya geldim. Daha iş görüşmesine bile gitmemişim adamla. Ben orada adamla 1200 euroya Böyle sanki tarla alışverişi yapıyor gibi şey yapıyoruz. Böyle maaş anlaşması. Ya ben buraya geldim, adam bana ilk başta diyor 1800. Dedim tamam abi, ne çabuk tamam dedim diyor. Dedim abi benim çalışmaya ihtiyacım var. Yani her neyse. Sonra adam yaptığım işe bakıyor arkasından. Kardeş diyor ben sana 1800 demiştim ya. Evet abi diyorum. O 1800'ü unut. İşte 2000 ve üstünü düşün. Yani aradaki farkı siz belirleyin arkadaşlar. Yani birisi Fransa, birisi Almanya. Yani birisi de yakın çevrem Fransa'da, bu taraf hiç bilmediğim, tanımadığım insanlar. Adama gittim geçen gün 3-4 saat yardım ettim. Eleman eksiğim var dedi. 50 euro para verdi. Allah razı olsun yani. 60 euro daha doğrusu. Türkiye'nin parasına vursan arkadaşlar 2 milyar para yapıyor. Ben 5 saatte 2 milyar para kazanmışım. Kimsenin aklıyla hareket etmeyin arkadaşlar. Kendi bildiğinizi okuyun. Ben bu hayatta hiçbir zaman, yani şöyle söyleyeyim. Sizden iyi birisi varsa eğer karşınızda onunla beraber çalışın. Her zaman mesela içinizde şu olmasın. Hani ya bu adam benden iyi de benim pozisyonumu alır da şudur budur. Allah herkesin rızkını ayrı gönderiyor. Bundan kesinlikle şüpheniz olmasın. Kimse sizin olduğunuz pozisyona şey yapamaz. Ki pozisyonunuza bir ihanetiniz olmadığı sürece. Bak bu nokta çok önemli arkadaşlar. Eğer olduğunuz konumdan böyle tırsmaya başlamışsanız, hani başka birisi benim konumumu alacak, şu bu gibi bir içinizde bir durum varsa bilin ki siz o konumu boşlamışsınız demektir. Anladınız mı? Yani demek istediğim, görev bilincinde olun, görev adamı olun. Hani ben şu ana kadar hani farklı farklı sektörlerde çalıştım. Hani buradan da izleyebilirler de, izleyen olabilir bilmiyorum. Hani beraber çalışma arkadaşım da olabilir, patronum da olabilir, işçim de olabilir. Yani ben bir süre kebapçılık da yaptım, kendi iş yerimi çalıştırdım. Yani bütün işte ben normal hayatımda belki şakacı bir insan olabilirim mesela. Yani bu videolarda biraz heyecanlı olduğum için hem sanki böyle heyecanlı gibi de görünebilirim. Bu yüzden de kusura bakmayın arkadaşlar. Yani her zaman görev bilincinde olun. Kendi olduğunuz pozisyonu koruduğunuz sürece hiç kimse sizin olduğunuz pozisyona ne zarar verebilir ne sizin yerinize geçebilir. Bak, bu konuyu, bu noktayı asla unutmayın. Her zaman görev bilinciniz iyi olsun. Bir işi hani nasıl bir kademe öteye taşırım diye her zaman düşünün yani. Size nasıl diyeyim, Ya öneri gibi düşünün yani, öyle söyleyeyim. Şimdi kimsenin aklıyla, özellikle bakın, kimsenin aklıyla hareket etmeyin. İçinizden ne geliyorsa önce içinizi dinleyin. Bir mantık, kural çerçevesinde altın oran olarak düşünün. Böyle hani olur mu olmaz mı? Ön muhasebe yapın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Güne başlarken özellikle bak bunu unutmayın. Güne başlarken 15 dakika, sadece 15 dakika oturun bir yere şu şekilde. Aynı oturun. Ellerinize bakın ilk başta. Ellerinize bakın. Baktığınız yerde hani gün içerisinde insan o kadar hani bazı insanlar için söylüyorum yani. Çünkü ben o dönemlerimde olduğu için hani gün içerisinde elini sağa sola çarpıyorsun, çarptığın yerin farkına varmıyorsun. Yani o derece kafa dağınık oluyor. Bir bakın ellerinize, hani bir şey oldu diye değil yani sadece sahip olduğunuz şeye bakın. Allah'ın size siz istemeden lütfettiği, verdiği şeye bakın. Yani ne güzel, hani şimdi şöyle söyleyeyim. İnsan doğuştan engelli de doğabilir. Yani mesela bir eli olmayabilir, hani üç parmağı olmayabilir veya bir kaza geçirip iki eli olmayabilir. Allah herkese yardımcı olsun inşallah. Yani hiç kimsenin işleri zorlaşmasın. Yani her zaman isteğiniz insanlık adına güzel şeyler olsun. Allah'a dua edin. Allah hiçbir duayı geri çevirmez. Amin inşallah. Kendi işinizi kendiniz görün arkadaşlar. Kimseden bir şey beklemeyin. Hani eğer yanınızda, sağınızda, solunuzda falan sizin ben senin iyiliğini istiyorum diyen biri varsa durduk yere emin olun o insan sizin iyiliğinizi istemiyordur. Bunu da bilin yani, unutmayın. Ha, sevdikleriniz hariç, onlara demiyorum, sevdikleriniz diyebilir bunu ama tanımadığınız bir insan size bunu diyorsa o işte affedersiniz bir bokluk vardır yani, bunu unutmayın. Ondan sonra hani bir işi biliyorsanız yapın. Bilmiyorsanız o iş hakkında konuşmayın mesela. Hani bir laf da vardı. Bir işi bilen yapar, az bilen akıl verir, yapamayan, bilmeyen eleştirir, yapamayan çamur atar. Evet. Yani bir insan bir işi biliyorsa yapmalı arkadaşlar. Her neyse ben gittim zaten, sağ olsun adam önüme 7-8 kilo kıymayı koymuş. Bunun dedi güzel harcını marcını, tuzunu, biberini falan ayarla dedi. Tamam dedim, hemen tuz, biber, cart, curt hepsini yoğurdum güzelce. Zırh yoktu normalde, biz bunu Antep'te zırhla yoğurup, yani zırhla çekip o şekilde saplıyoruz da. Onlar zırhta yapmadıklarını söylediler Almanya'da. Ben de İyice yoğurduktan sonra şişlere sapladım Adana kebap olarak dolaba düzdüm. Adam da yaptığım işi gördükten sonra zaten dedi tamam kardeş dedi, sen benim aradığım adamsın. İyi abi dedim, ben de iş arıyordum, o zaman iş buldum. Evet, sabah geldi de evraklarını vereyim. Sağ olsun gittim, sabah adam bütün evrakları yapmış. Hani o videoyu attığım süreçte de ben bundan bir önceki videom vardı. O videoda zaten evrakları yolluyordum. Sağ olsun adam evraklarımın hepsini yazmış, çizmiş, düzenlemiş. Ben sadece imzamı attım, zarfa koydum, gönderdim. Yani güzel bir süreç oldu. İşte bir ay, ayın 22 Ocak'ta göndermiştim. Bugün 16 Şubat, Pazar. Bayağı bir süre olmuş. Sağlık olsun, hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı olsun, ne diyelim. Her işte bir hayır vardır. Belki başka şeyler çıkacak karşımıza. Öyle işte arkadaşlar. Eğer hakkında merak ettiğiniz veya başka sormak istediğiniz şeyler varsa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Ayrıca bir pazar gününüzde bana vakit ayırdığınız için, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Almanya Backnang'dan, Stuttgart Backnang şehrinden kendinize dikkat edin. Hayırlı günler diliyorum.